Evet arkadaşlar, merhaba. Beko televizyon kanallarını ayarlayacağız. Burada kumandamız bu. Şu ev işareti olan Home, geri, geri tuş, sağ sol ileri ve OK tuşla işlem yapacağız. Burada Home dedik. Burada yukarı çıktık. Şu kare uygulama yöneticisine OK diyoruz. Neden bunu yapıyoruz? Eğer televizyonunuz HDMI falan ya da başka bir bölümdeyse kanal arama yapsanız bile bulmuyor, yapamazsınız. Burada TV seçmeniz lazım. Ondan sonra yine Home dedik. Evet, Home dedik. Yukarı çıkıyoruz. Evet, yukarı sağ sağ ayarlarda OK diyoruz. <clears throat> Buradan sağa geçiyoruz. Bir daha sağa kaynak. Buradan otomatik arama OK dedik. Burada uydu üzerinden OK dememiz lazım. Standart arama da yapabilirsiniz ama en mantıklısı TKGS üzerinden arama yapmanız lazım. Çünkü niye? Kanallar daha güzel, düzgün, sıralı gelir. Burada TKGS üzerinden OK diyeceğiz. Burada anten ayarlarına girmeniz lazım. Çünkü neden? Burada girdikten sonra DiSEqC modu burada kapalıysa ya da başka seçenek varsa bunu bakın kapalıysa olmaz. İlla 1/0 yapmanız lazım ki merkezi sistemli olan bir binada yayın bulabilsin. Buradan 5 geri çıkıyoruz. Bir yukarı çıkıyoruz. TürkSat TKGS üzerinden sol tarafta devam dememiz lazım. Bakın kumanda üzerinde renk mavi. Aleykümselam. Renk mavi belirtmemiz lazım. Burada arama devam mavi tuş. Kumanda üzerinden mavi tuşu OK dememiz lazım. Evet. Aramayı başlatmamız lazım. Arama renk kırmızı. Kumanda üzerinden kırmızı tuşa basmamız lazım. Evet, burada bize soruyor kanallar silinsin mi? Evet, evet diyelim. Silinsin çünkü sıralı değildir. Kanallar karışık olabilir, bozulmuş olabilir. Burada kanalları görmemiz lazım. Evet, önce HD geldi. HD OK dememiz lazım. Evet, kanallarımız geldi. Birkaç saniye bekleyelim burada çünkü güncellemeyi indiriyor. Zaten işlem bittikten sonra arka planda resmin oynadığını göreceksiniz. Gelmiyorsa çanağınızdaki gelen sinyalde bir problem olabilir.
Evet. Bakın arka planda resim oynadı. Burada bu kadar anlatabilirim. Başka da anlatacak bir şey yok. Zaten kanalımız geldi. Direkt 5 tuşuyla geri geri çıkabilirsiniz. Bu arada video işinize yaradıysa, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.